Yo, elindeki M yirmi dördü de atacak, A V M'yi geri mi alacak? Selamlar dostlar, ben Nevzat. Hatırlarsanız P U B G Mobile'de bronzları trollemekle ilgili bir seri yapıyorum. Ve bu serinin videosunu çekerken de karşıma bir hileci çıktı, beni öldürdü ve ardından da onu başka bir hileci öldürdü. Ben de bunu sizlere sunmak istedim. Hadi hep birlikte videoya geçelim. Evet dostlar, militariye doğru iniş yapıyorum şu anda. Oha, nasıl girdim lan buradan böyle? Tertemiz. Gayet iyi. Bak burada var ya, öyle bir pusulur ki. Aha. Oha oha oha. Bir şey söyleyeyim, sen beni nereden gördün? Orayı görmemen gerekiyordu orayı. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim gençler. Bu adamda bir şey var. Bak bu adam normalde ligine göre beni orada görmemesi lazımdı. Bak şuradan sağdan pikleyeceğim. Bak sola doğru eğim alacağım. Hazır olun. Soldan çıkacağım şimdi. Beni gör- görmüyor. Soldan piklediğim anda bana pik atarsa hiledir. Ya da şans eseri sola kaydırmıştır ya da çok iyi bir eğimi vardır. İzlemek istiyorum ya ben bu arkadaşı. O arkadaşı ben izleyeceğim abi. Yine bir hile vakasıyla karşı karşıya olmamız durumu söz konusu. Bakalım bu kardeşimiz hilesini belli edecek mi? Eğer hile kullanıyorsa tabi. Evet, birini mi gördü arkadaşımız? Böyle birileri sabit durdu mu çok tilt oluyorum ben ya. Direkt hile diyesim geliyor birileri çok sabit durduğu zaman yerinde. Bak. Nereye eğim alıyorsun? Orada adam mı var? Duvarın arkasındaki adama eğim aldı galiba arkadaş. Şüpheci. Gayet şüpheleniyorum şu an senden. Hı hı. Aynen. Orada duvarın arkasındaki adama sıkıyorsun zaten. O da bilek. Aimbot var mı bilemem ama e, duvarların arkasını gördüğünü düşünüyorum ben bu adamın. Bildiğin duvar arkalarından net görüyor bu adam. Ondan emin olabilirim yani. Yok artık. Evet, duvar arkasında biri var. Onu izliyor şu anda. Oyunum dondu gibi hissediyorum ama. Yok, donmuyor. Sağ altta yanıp yanıp sönüyormuş. Oyunum dondu sanıyorum. Adam sabit bakıyormuş bir yere ya.
Orada duvarın arkasında adam var ve ona bakıyor. Etrafta başka adam da olmadığı için sabit durabiliyor. Tehlike görmüyor yani arkadaşımız. O duvarın arkasında bir adam var. Onu gördü. O da yerinden hareket etmeyince, çıkmayınca vazgeçti şu anda. Evet, şu anda dağdaki herifi kesiyor duvarın arkasından. Dağdaki adamı kesiyor şu anda. Bir araç geldi karşıdan. Şu an hilesine ayar yapıyor bence. Bence şu an tamamen hilesine ayar yapıyor arkadaşımız. Evet, ayarını yaptı. Ayarını yaptı şu anda. Şu anda araba buldu kendine bir tane. Arabayı işaretledi ve arabaya doğru koşuyor arkadaşımız. Direkt araba bulacak bak. Alan dışında sağa doğru çıkıyor. Ortalıkta sis var. Ve ben olsam garanti olması için önce sol tarafta telin oraya doğru bir çıkar bakarım. Arabalar var mı orada gerçekten de, ya da son arabayla buggy ile gelen adamların arabasını alıp çıkmayı denerim. Bak, eliyle koymuş gibi araba bulacak. Bahse girebilirim. Eliyle koymuş gibi araba bulacak şu anda. Evet. Ha, ne dedim abi? İstatistiklerine bakalım adamın. iki doksan bir K D'si var. on bir maç oynamış. Bronz iki rütbesi. İstatistikleri çok da aman aman değil. Çünkü adam kolsuz yani. Evet, işaret fişeği vardı. Onu atacak şimdi. Yere yattı. Etrafına bakıyor şöyle. Kim var, kim yok. Oo, iyi atış. Direkt yaprağın arkasındaki adamı görmeden falan şak diye alanın çatısından vuruyorsun. Güzel. İşte şimdi net bir şekilde hile olduğunu anlamış olduk senin. Bak çok şüpheli. Bak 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 bak, orada adam yok şu anda. Ve ikisini de aldı. İkisini de aldı. Orada adam yok, yaprak var sadece. Evet, dropta kimse yok. Oo, çek drop'u da, A V M'ni de al. Tertemiz birader. Temizinden A V M. Easy. Bak drop'a bir de pusu atacak galiba. Otun içinde. Aa, A V M'yi oraya attı kimse almasın diye. Bak sen. Yo, elindeki M yirmi dördü de atacak. A V M'yi geri mi alacak?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu arabayı süren adam kesinlikle hile. Bu arabayı süren adam kesinlikle hile. O arabayla o rotasyonda görmeden gelip ve o hızla, o arabanın hızında bir şey vardı bu arada, net bir şey vardı. Corona X X kesinlikle hile. Bakın bunu buraya yazıyorum. Bu adam kesin hile. Göreceksiniz birazdan ya. Evet. A V M'yi alacak mı acaba? Bak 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 bak. Gidiyor, A V M'ye gidiyor şu anda. Bak görüyor musun A V M'yi? Bak nasıl buldu A V M'yi. Aa, şans eseri burada A V M varmış abi. Şans eseri A V M varmış orada. Bak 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 arabanın hızına bak abi. Böyle hızlanan bir araba mı var? Bak bak bak. Nitro takmış gibi hızlanıyor araba sanki. Bu araba bu kadar çabuk sürede hızlanan bir araba değil yani. Uaz altındaki. Toros olsa yine inanmam ya. Baksana. Bak bak bak. Araba uçuyor bildiğin. Hop. Aha. Oha! <laughs> Duvarın üstünden atlattı arabayı. Şu bizim geçenki videoda denk gelen hile var ya, ondan var büyük ihtimalle bunda abi. Duvarın üstünden atlattı adam arabayı. <laughs> Duvara girecekti çünkü salak. Aimbot. Aim otomatik öbürüne kilitlendi çünkü. Bunu vurduktan sonra. İzleyelim abi adamı. Bak arkadaşına kilitlendi şimdi aim'i. <laughs> Duvara sıkıyor. Betona sık. Oo yavaş yavaş la, kaç tane vuruyorsun? Yavaş. Adam birini vururken öbürüne sprey atıyor. Direkt anında, daha mermisi bitmeden. Daha mermi adama gitmeden öbür adama sıkmaya başlıyor. Öbür adama gitmeye başlıyor mermileri. Bir de kolun tutsa. Bak gördün mü? Direkt altındakine kayıyor. Yalnız bu F P P geçince açılıyor bunun hilesi. T P P'de çalışmıyor. Bak yine karşıdaki adama kaydı aim'i ya. Yanındakini düşürmüşler garibimi.
Adam kurşun yemedi daha. Kaldırmıyor da bak bir de hain. Bu Corona X X sanırım tanıdık geliyor bana bu nick ya. Biz bu herifi banlatmış olabilir miyiz önceki videolarda? Ben bu adamı raporlamanız için, raporlamanız için size I D'sini bırakmıştım çünkü. Çok kişi de raporladığını söylemişti. Fatih Ligi'ndeydi çünkü hesabı. Diğer hesabı. Ya bir de şöyle emin adımlarla böyle ilerlemesi yok mu? Sağdan soldan böyle kese kese. Bak bak bak. Oğlum gir vur işte heriflere. Zıplama hileni aç. Zıplaya zıplaya vur heriflere. Karaktersiz seni. Nasıl görüyor oradakini? <laughs> İyi bombaydı bu arada. <laughs> Hile mile ama iyi bombaydı abi. Binanın içindeki adama falan aim alıyor. Güzel. Güzel hile. Güzel hile abi. Temiz. Vallahi temiz. Ama bizden kaçmaz. Bu, bu iki arkadaşın e, I D'lerini de chat'e bırakacağım gençler. Bu adamları da raporlayalım. Bu adamları da banlatalım bir kez daha. Umarım herkes raporlar ve umarım bu adamlar da hak ettiğini bulurlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın dostlar.